Müzik nasıl çalışır? Barda falan. Yok, barda değil. Demek istediğim müzik sistemi nasıl çalışıyor, nasıl işliyor? Yani ne oluyor da biz onu dinliyoruz ya da dinlemiyoruz? Dinlemeye değer buluyor ya da bulmuyoruz. Bizim dikkatimizi çekmek için ne yapıyor bu müzik? Önce introyu bir dinleyelim bakalım dikkatimizi çekiyor mu? Ya bir şey diyeceğim, bu her video için aynı introyu kullanmak biraz şey değil mi? Yani farklı farklı müzikler yapsan hepsine, her birine, her bir video için. Olmuyor. Tamam peki. Siz ne yaparsınız birinin dikkatini çekmek için?
Sürpriz yaparım.
<laughs> Başka? <laughs> Bu örnekler çoğalır gider. Sormak istediğim biraz daha kişisel bir şey aslında. Sen nelerden hoşlanıyorsun normalde falan. <laughs> Saçmalıyor böyle. <laughs> Hocam senin dikkatini ne çekiyorsa üzerine onun bir çalışma şekli, bir çalışma prensibi var. Ve o çalışma şeklinin senin bilincinde ya da altında bir yerinde bir karşılığı var. Öyle rastgele olmuyor bir takım şeyler evrenin yaratıldığı gibi <laughs> falan. Buradan hangi taraftan olduğumu anlayabilecek misiniz acaba? <clears throat> Nasıl yapıyor peki bunu müzik? Geriyor, çözüyor, geriyor, çözüyor efendim. Sürekli bir hareket halinde. Bazen bekliyor ama muhakkak bir noktada bir değişiklik yapıp harekete geçiyor. Mevsimler, ilişkiler, kurduğumuz cümleler hepsi bir hareket ve değişim içinde. Tıpkı cümle kurarken sayın yolcularımız otobüsümüz dinleme falan saçmalıyor böyle. Ne yaptı? Tıpkı cümle kurarken dedi ve sözü havada kaldı. Yükseklik olarak, ses yüksekliği olarak ve biz buradan bu cümlenin bitmediğini, devamında bir şeyler geleceğini öngördük falan. Öyle değil mi? Siz de öngördünüz mü yani? Böyle konuşmuyor muyuz zaten normalde? Bakalım öyle mi olmuş? Ses tonumu yüksek bir yerde bıraktığımda cümlenin devam edeceğini öngörmeniz gibi. Öngörmeniz gibi. Sanki bana Tuncel Kurtiz anasını satayım ama evet doğru bir şey yani. Cümlenin ortasını havada bırakırsak oranın cümlenin ortası olduğunu anlıyoruz. Ne zamanki sesimizi aşağı indiririz, öngördüğünüz gibi deriz. O zaman cümlenin sonuna geldiğimizi anlarız. Gerilim, çözülüm. Yani orta noktada bir belirsizlik, ses tonu aşağı indiği zaman ha tamam şimdi bitti bu cümle. İyi anladığımız gibi. Ya da bir soru soracağımızda, bir yanıt beklediğimiz bir cümle kuracağımız zaman ne yapıyoruz? Bak ne yaptı burada da? Havaya soru işaretini çizdi, cümlenin sonunu havada bıraktı ve bir soru cümlesi olduğunu anladık. Bir örnek daha vermesi gerek var mı? Yok <laughs> ama verecek işte, bu da böyle. Ne yapalım? Mesela abi şu gitar kaç para? Şimdi bir yanıt bekliyoruz ve bu yanıt cümlesinin öyle ya da böyle bir karara bağlanmasını istiyoruz. Yepyeni sorular doğurmasını istiyoruz mümkünse. Doğurabilir ama ondan sonra gelecek cümlenin en azından bir yanıt, bir rahatlık, bir belirsizliği giderme durumu sağlamasını istiyoruz. Abicim onlar çok para maalesef ya.
Bak şimdi. Ulan şimdi çok para derken sana göre mi çok, bana göre mi çok? Oradan benim tipime baktın mağazaya girişte. Bana bir toplumsal sınıf rolü biçtin. Benim öz varlığımı test ettin. Oradan mı bana göre çok dedin? Ben yepyeni sorular, bir takım şeyler ama aldığım bir yanıt var. Bu adamdan gitar almayacağım. Her yanıt bir yanıttır. O yanıt olmasa da. Peki müzik bunu nasıl yapıyor? Üzerinde durulabilecek, kısa duraklamalar yapılacak ya da durduktan hemen sonra harekete geçilmesini beklediğimiz bir takım seslerimiz, akorlarımız var müziğin içinde. Müzik bu derece dediğimiz notalar ya da akorlar üzerinde dur kalk yaparak bize bir gerilme çözülme hikayesi sunuyor. Bunların bir takım isimleri var. Tonik, subdominant, dominant, submediant gibi. Ama ben müzikle ilgilenmiyorum. Müzikle ilgilenmeyen biri olarak bu konuyu anlamak istiyorum diyorsanız şimdi size bunları anlayabileceğiniz şekilde anlatacağım. Çünkü diğer türlüsünü zaten ne? Hadi hadi ne? Zaten diğerlerini MMI'de anlatıyoruz efendim. Yine geldi reklam. Birazdan anlatacağım şeyleri müzisyenler, müzisyen adayları ve müziğin nasıl işlediğini akademik bir yoldan öğrenmek isteyen herkes için anlatılmış, oldukça anlaşılır ancak contemporary müzik okullarında kullanılan kaynaklarla hazırlanmış video ders içerikleri MMI'mizda mevcuttur efendim. Music Makers Institute 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunlar biliyorsunuz 7 cüceler. <laughs> Yok, bunlar müzik dereceleri, müzikal dereceler. Dinlediğiniz ana akım müziklerin neredeyse tamamı bu 7 tane derecenin içinden max 4 tanesini alıyor ve size bir gerilim çözülüm hikayesi olarak sunuyor. 4 tane derece mi? Hepsi bu mu? Yok, bu en dandiği hesap et. O yüzdendir ki bir takım müzikler bize yetmiyor, daha kompleks bir şeyler arıyoruz ve başka tarzlara yöneliyoruz. Peki onlar ne yapıyor? Onlar da daha fazla dereceyi bir araya getirip yine bir gerilme çözülme hikayesi sunuyorlar bize. Yani aynı sistem burada da işliyor. Şimdi bu cümle, soru sordu, havada bıraktı, yanıt verdi falan filan dediğim metaforu müziğe uygulayalım. Bakalım nasıl oluyor. Ne dedim ben? Çat kendine vuruyor. <laughs> Bazı dereceler var. Birinci derece. Biz buna tonik, ev akoru, şarkının tonu, modu, makamı falan diyoruz. Bağlamada hani şöyle şeyler yapılıyor ya. Dereden den de dereden, işte o dereden dediğin yer şarkının tonunu belirliyor. Onun altını çizmek için yapılan bir hareket olan bağlama da var burada, gösterebilirim aslında ama ta yan odada biliyor musunuz bağlama şu an? Biz buna Türk müziğinde karar perdesi diyoruz. Yabancılar da tonik diyor. Okey. Burası ev. Burası safe house. Güvenli alanımız. Bütün soruların yanıtı burada. O yüzden Spotify'da dinlediğiniz aylık 17 dinleyicisi olan Progressive Split Deathcore grubu hariç diğer bütün gruplar 1'e varmaya çalışıyor. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz gibi düşünebilirsiniz bunu. Nasrettin Hoca bir gün bağlama çalıyor ve elini tek bir perdeye basmış, sadece orayı çalıyor. Etrafta görenler diyor ki hoca hoca ne yapıyorsun? Başkaları başka perdelere de basıyor. Sen neden o şekilde çalmıyorsun? Hoca da durur mu yapıştırmış cevabı. Onlar arıyor, ben buldum onların aradığın yeri. Bir an için bunun böyle olduğunu düşünelim. Sadece birinci derecemiz olsun elimizde. Benim bir derdim var. Bunu size müzikle anlatacağım.
Bir şeyler yaşadım ama çok da bir şey yaşamışım gibi görünmüyor falan, böyle saçma sapan bir yere gidiyor. Ya bakın, başka bir yere gitmediğim zaman mevzu tek bir yerde kalıyor. Bir yere gitsin istiyoruz bu. Çünkü güçlü zaman, okey burada durabiliriz ama derdimizi anlatırken başka şeylere de ihtiyacımız var sanki. Çünkü müzik de gerçek hayatın kendisi gibi daimi bir sorun çözme sürecidir sevgili arkadaşlar. O sorun dediğiniz şey çözüldüğü anda boşluğa düşüverirsiniz. Peki ne istiyor bu şarkı? Başka akorlar istiyor, başka dereceler istiyor. Peki o başka akorları neye göre belirleyeceğiz hoca diyorsanız hoca da yapıştırıyor cevabı. Bu birinci derece dediğimiz ilk akor, ev akoru dediğimiz akoru bastığımız anda beraberinde gelecek diğer akorları da kendisi belirliyor efendim. Paket halinde geliyor yanındaki diğer akorlar. Hani nasıl ki biriyle evleniyorsun, yanında baldız, kayınvalide, kayınbaba, kayınbirader, enişte falan bir sürü hepsi paket olarak geliyorlar. Burada da öyle. Diyor ki sen beni bastın, do majörü bastın, ben yanımda bunları da getireceğim sana diyor ve onlar geliyor. Ve onlardan birini dahil ediyoruz mevzuya. Benim bir derdim var. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Biraz daha hareketlendi mevzu, gördünüz mü? Burası da 6. derece. Diyor ki bende de durabilirsin aslında ama ben çok da misafir sevmiyorum. Ben de fazla kalmasan iyi olur. Ve buradan ya 1. dereceye gidersin ya 4'e yollarım ben seni ya da başka bir yere gidersin ama onlar seni bir yere yollarlar. Muhakkak tekrar 1'e dönersin, haberin olsun diyor. Niye burada duramıyoruz? Aslında durabilirmişiz gibi görünüyor olmasına rağmen. Çünkü işin başında ben size bir olarak başka bir şey gösterdim ya. Do majör gösterdim. O yüzden biz bir şekilde bu hikayenin do majörde biteceğini öngörüyoruz, inanıyoruz. Ben sizi buna inandırdım. Ve tam şu anda başınızın arkasında ensenize doğru bir serinlik hissediyorsanız ben yapmadım onu. Arkanızda biri olabilir. Falan. Benim bir derdim var. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Dağlara, taşlara mı yazsam? Hop, nereye geldik? 4. derece. 4 diyor ki o hoş geldiniz, bizde havalar böyle, yani iyi miyiz kötü müyüz çok belli etmiyoruz. İnsanları diken üstünde tutmayı seviyoruz. Sizi buradan ya olduğu gibi 1'e yollarız ya da genelde buraya yeni gelenler önce bir 5'e uğruyorlar, ondan sonra 1'e gidiyorlar gibi bir turistik Akdeniz kasabası esnafı gibi insanları karşılıyor ve ondan sonra ya 5'e yolluyor ya 1'e. Biz 5'e gidelim buradan. Nasıl yapsam, nasıl Benim. Hissettiniz mi gerginlikten sonra çözülmeyi? Çünkü az önce durduğum yer 5, en gergin yer. Bunun adı dominant bu yüzden. Yani gördüğü anda bizi diyor ki o selam aleyküm, size bir takım kan şekeri yükseltici, tansiyon çıldırtıcı şeyler verelim ki siz bir an önce bunları bırakıp sağlığınıza kavuşun gibi. Bakın şimdi ne yaptık? Okullarda tonik, submediant, subdominant ve dominant denen derecelerde döndük dolaştık durduk. Bu aslında klasik batı müziğinde kadans dediğimiz şeylerden biri. Bir takım akorları arka arkaya koymak, birden dörde gidip tekrar dörtten bire gelmek, birden dörde gidip sonra beşe gidip oradan bire gelmek. Bunların hepsinin isimleri var. Bunlar besteleme tekniği olarak kullanılıyor. Ancak contemporary müzik, yani modern müzik, yani bizim içinde bulunduğumuz rock, pop, funk, metal, jazz, blues gibi tarzlar çok daha geniş kadanslara sahipler. Fazla alternatif ve kombinasyonu deneyebiliyoruz bir arada. Daha az konservatif, daha yeniliğe açık bir tarz. Ama ana akımlaştıkça işte bir takım şeylerin etrafında dönüp durmaya başlıyor. Hani burada bir şey var, biz orayı biraz daha eşeleyelim diye. O yüzden bu en klasik, en klişe 4 akor örneğini verdim. Yoksa diatonik dizi içindeki 7 dereceyi birden kullanabiliyoruz. Onları da başka bir içerikte, başka bir videoda anlatırım sizlere. Abonelik, yorum, beğeni, paylaşım. Görüşürüz.